yirmi dokuz Ekim Çarşamba günü itibarıyla Bitcoin yüz on üç bin, Ethereum dört bin ve ons altında yeniden dört bin dolar seviyelerinde işlem görüyor. Bugün yirmi dokuz Ekim tabii ki Cumhuriyet Bayramımız ve Atatürk'e, silah arkadaşlarına ve Kurtuluş Savaşı'nda varını yoğunu verip savaşan herkese çok çok teşekkür ediyoruz. O dönem yaşanan değişime ayak uydurmamızı sağlayan ana unsurdur Türkiye Cumhuriyeti ve bugün işte dünyada o zamanlarda değişime ayak uyduramayanların maalesef neler yaşadıklarını üzülerek izliyoruz. Ama şunu da belirtelim ki bu dönem yaşanan en azından finansal anlamda değişime ayak uyduramayanların da önümüzdeki yıllarda çok e, üzüleceğini belirtmekte de fayda var. Atatürk'e ve silah arkadaşlarına tekrardan tabii ki teşekkür ediyoruz. Şimdi altın yeniden dört bin dolara geliyor. Bitcoin dün yüz on altı bin dolara çıkmıştı. Gece yüz on iki bin dolarlara kadar düştü. Neden? Çünkü Amerika'da da bazı sorunlar baş göstermeye başladı. Tam da Fed'in bu akşam toplantısını yapacağı ve faiz kararını açıklayacağı gün böyle bir düşüş geldi. Powell'ın açıklamaları çok önemli olacak bu akşam. Neden? Çünkü yirmi beş baz puanlık bir indirime kesin gözüyle bakılıyor. Türev piyasalarda yüzde doksan dokuz nokta dokuzla fiyatlanıyor Fed'in yirmi beş baz puanlık indirime gitmesi. Ama Powell'ın sözleri çok önemli olacak. Bir kere Q T, parasal sıkılaşma bitecek mi? Bitecekse ne zaman bitecek? Bu çok önemli olacak. Biteceğinin mesajını vermişti ama ne zaman? Zamanını bekliyor çünkü piyasaların Amerika'da yardıma ihtiyacı var. Para yok, likidite yok. Yani rezervler, likidite, repo piyasası, bunlarla ilgili vereceği işte Q T, parasal sıkılaşmanın ne zaman biteceği, bunlarla ilgili vereceği mesajlar çok ama çok önemli olacak. Yani bugünün konusu aslında genel faizler değil, gecelik faizler olacak, likidite olacak. Paranın, içerideki paranın döndürülüp döndürülemeyeceğine dair bir mesaj bekleyecek e, piyasalar. Hatta şöyle biraz daha açık söyleyelim. E, piyasalar yardım bekleyecek ve Fed de şu mesajı verecek. Ben size yardım edeceğim ya da etmeyeceğim. Bunun mesajını bekleyecek. Muslukları gerektiği zaman ben açarım ya da açmam mesajı verecek ki ilki yani açacağı olacak. Çünkü repo piyasalarında da e, bazı sorunlar baş göstermeye başladı. Zaten kısa vadeli faizler son dönemde dalgalıydı. Yerel bankaların zorluklar yaşadığını biliyorduk. İşte yerel bankaların zorluklar yaşaması zaten direkt olarak bu repo piyasalarıyla da alakalı. Gecelik faizler, o trilyonlarca doları gece e, transfer eden, döndüren hedge fonları, bankalar, büyük kurumlar, bunların nakde sıkıştığı anlamına geliyor. Gecelik faizlerde e, volatilitenin artması, paranın bulunamadığı anlamına geliyor. Biraz da repo faizleri, bunu ekonomistler daha iyi bilecektir, daha da iyi anlatacaklardır muhtemelen.
güvene dayalıdır. Ve o güven bankalar arasında birbirlerine kredi vermeme durumu ortaya çıkarsa likidite ciddi şekilde düşer. Para, yani likidite dediğimizde para. Para yani bankalar birbirine o faiz, o borcu vermezse o zaman çok ciddi sorunlar ortaya çıkacaktır. iki bin yirmi üçün Mart ayındaki bankacılık krizini hatırlıyoruz. Silikon Vadisi Bankası, First Republic Bank, Silvergate Bank, bunların hepsi battı. Credit Suisse battı. Yani neler neler battı. Amerikalı bir banka değil Credit Suisse, İsviçre Bankası, ama o bile battı. Yani dolayısıyla şu anda genel faizlerden çok likidite, repo piyasası çok önemli olacak. Gecelik faizler çok önemli olacak. E, Powell'ın bu anlamda vereceği mesajlarda tabii ki piyasalar tarafından ciddi şekilde yakından takip edilecek. En önemlisi bu. Yani yirmi beş baz puanlık faiz indirimi kesin gibi. Bunu net olarak söyleyebiliriz ama baktığınızda dediğim gibi Powell'ın ki genelde e, olumsuz mesaj veren biri değildir. Yani olumlu direkt olarak mesaj vermese bile olumsuz da hayır bundan sonra Q T'yi uzatmayı düşünüyoruz gibi, yani parasal sıkılaşmayı bir mesaj vereceğini ben çok zannetmiyorum. Bunu söyleyelim ama yine de bu akşam çok önemli olacak. Artık paraya sıkışmış durumda piyasalar. Yani faiz indirimleri, faiz indirimleri hep diyoruz. Doğru, önemli ama onlar biraz daha genel, biraz daha genel fotoğraf, genel tablo. Bu önemli orada. Ama şu an için genel faizler değil, hemen paraya lazım. Hemen paraya ihtiyacı var ve eğer likidite sıkışıklığı olursa Fed alarm moduna da geçebilir. Bunların hepsinin cevabını bu akşam alacak mıyız? Belki hepsinin net şekilde cevabını almayacağız ama baktığımızda birçoğuyla ilgili de mesajını, e, verdiği intibayı anlayacağız Powell'ın. Akşam saatlerinde, geç saatlerde muhtemelen basın toplantısı bitecektir. Neler dediğini Powell'ın, ne olduğunu, beklentilerin ne olduğunu, fiyatların nereye gittiğini ve en azından uzun vadede yolumuz açık olsa da kısa vadede bizleri nelerin beklediğini bu akşam e, eğer zamanım olursa ve eğer çok çok geç olmazsa, yani bir iki olmazsa tabii ki yeni bir videoyla sizlere aktaracağım. Onun dışında herkese iyi bir gün diliyorum. Cumhuriyet Bayramımızı tekrar kutluyorum. Gece saatlerinde normal şartlarda tekrardan görüşmek dileğiyle.